Promosyon almak için emekli aylığını başka bir bankaya taşımak isteyenler geçiş yaptığı bankaya 3 yıl boyunca müşterisi olma taahhütü verecek ve emekliler maaş hesaplarının bulunduğu veya hesaplarını, aylıklarını taşımak istedikleri bankalara giderek ya da o bankanın mobil bankacılığı üzerinden de başvuruyu gerçekleştirebilecek ve E-Devlet üzerinden de SGK aracılığıyla aslında başvuru işlemi gerçekleştirilebilecek. Kamu bankalarının emeklilere vereceği promosyon tutarı 8 bin lira ile 12 bin lira arasında değişecek ve maaşa göre aslında olacak bu miktar. En düşük emekli aylığı alana 8 bin lira promosyon yatırılacak hesabına ve emekliler başvuru süreci sona erdikten sonra da maaşlarını aldıkları bankalardan promosyonlarını tahsil edebilecek ve o tarihte 28 Mart olarak duyurulmuştu. 28 Mart itibarıyla bankalardan tahsil edebilecekler promosyonlarını ve diğer bir ayrıntı ise aslında promosyonun bulunduğu, hesabının bulunduğu, emekli aylığının bulunduğu bankadan 3 yılını doldurmadıysa eğer bir emekli, bu takdirde başka bir bankaya hesabını taşımak isterse, aylığını taşımak isterse peki ne olacak? Bir cayma olacak. Aslında anlaşmadan cayarak bir başka bankaya geçiş yapabilecek ve bu durumda önceden aldığı promosyonun kalan süresine ait iade bedelini vererek aslında promosyonunu öteki bankadan alabilecek ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da özel bankaların da aslında bu zamlı promosyona dahil olması için promosyonların artırılmasına yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Özel bankalarda 4500 lira ile 12.000 lira arasında bir promosyon ödemesi yapıyor. Bayram ikramiyelerine gelecek olursak da emeklilerin bayram ikramiyeleri için 2 Nisan'la 5 Nisan arasında ödemelerin yapılacağını duyurmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hangi tarihlerde kime yatırılacak emekli bayram ikramiyeleri hemen ona bakalım. 2 Nisan tarihinde aylıklarını 17 ve 18'inde alan SSK emeklilerinin ikramiyeleri hesaplarına yatırılacak ve 3 Nisan'da emekli aylıklarını 19, 20, 21 tarihlerinde alan ve 22'sinde alanlara da ikramiye ödemeleri yapılacak. 4 Nisan'da ise emekli ikramiyelerini ayın 23'ü, 24'ü, 25'i ve 26'sında alanların hesaplarına bayram ikramiyeleri yani bayram öncesinde yatırılmış olacak.